Herkese selam, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizinle The Sims hakkındaki yenilikler ve The Sims'i ilgilendiren yenilikler hakkında konuşurken bir yandan makyaj yapacağız. The Sims nasıl indirilir, custom contentler, modlar nasıl yüklenir, bunları merak ediyorsanız etrafta köşede bir yerde bıraktığım ya da açıklamalarda bulunan linklerden nasıl indirebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Eğer bir sorun yaşarsanız da bana Instagram'dan yazabilirsiniz. O zaman hemen videoya geçiyorum. Bir yandan yeni ürünlerimi kullanacağım. Kesin önerdiğim bir şey. Ve bir yandan da Sims hakkında konuşacağız. Öncelikle konuşmak istediğim şeylerden biri For Rent paketi. For Rent paketi normalde yedi Aralık'ta çıkacak bir paket ama e, iki gün önce, yani ayın birinde, bir Aralık'ta dediler ki ayın beşinde çıkacak. Yani salı günü. Yani benim bu videoyu yayınladığım <laughs> gün. O zaman ben de dedim ki Cuma gününe kadar bu videonun e, pardon Cuma gününe kadar For Rent paketinin torrenti çıkmış olur, cracklenmiş olur. Ben de size linkini hemen hazırlamış. Peki ne var bu For Rent paketinde? Evimizi kiralayabildiğimiz, birçok ev sahibi olabildiğimiz ve daha nice bir sürü şeyleri yapabildiğimiz çok tatlı bir paket aslında. Paket Güneydoğu Asya'da geçiyor ve şehrimizin adı da, ona bakıyorum, onu yazmıştım, Tomarang diye bir şehir. Değişik bir isim, farklı bir isim. Ama bakalım nasıl olacak. Şimdi cildimi kadife gibi yaptı. Görünüyor mu bilmiyorum ama hem güzel kapattı hem de kadife gibi yaptı. Bir yandan komşularımızla uğraştığımız, bir yandan evimizle uğraştığımız, bir yandan kiracılarımızla uğraştığımız, aslında çok uğraşacağımız bir paket. Aslında benim ilgimi çekti çünkü zaten ev yapımı, ev, benim <clears throat> yakın zamanlarda çok uzun süre oynadığım bir oyun var. The Tenants diye. House Flipper'ın yapımcılarından, çok da beğenerek oynuyorum. Aynı onun gibi bir şey olacak yani bu paket. Ee, ama paketin fiyatı birazcık fazla, görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Yani Türkiye fiyatlandırması gerçekten oyun piyasasında saçmaladı son birkaç <laughs> aydır. Nedenini gerçekten gram bilmiyorum. Bu arada yine çoğunlukla yeni ürünler dedim ama bunlar bunların ikisi de bende çok uzun zamandır var ama neredeyse hiç kullanmıyorum. Bunları da birazcık kullanalım ya. Aldık o kadar. Bir diğer konu The Sims beş ile ilgili. Ee, oyunun geliştirildiğini zaten biliyoruz. Ee, çıkış tarihi net olmasa da iki bin yirmi dört sonu ya da iki bin yirmi beş başı gibi düşünülüyor ama bilemiyorum. Ee, net bir tarih yok yani onların söylediği. Ama yeni bir haber vardı Sims beş ile ilgili. Çok detayı olmayan bir haber. Ee, multiplayer. Online değil, multiplayer.
Ama nasıl olacak bu? Gerçekten bu konuda benim hiçbir fikrim yok. Ee, tek gördüğüm şey buydu. Okuduğum genel kaynaklarda da, yabancı kaynaklarda da, Türk kaynaklarda da aynı şey yazıyor. Aynı şey söyleniyor. Burada bu çok güzel parlıyor. Aynı şey söyleniyor. Aynı şey yazılıyor. Multiplayer sadece ve bunun detayı yok. Bu kadar yani. Bu arada şu paleti de kendim yaptım. En çok kullandığım renklerden. <laughs> Bir diğeri ve daha uzun konuşmak istediğim konu da şu. Ama önce farımı seçeyim. Ne seçeyim? Şu bronz biraz. Biraz bakır rengi var bir tane, onu kullanacağım. Ee, bir oyun çıkıyor Sims'e rakip. Ve oyunun ismi de inzoi. Bu oyun P U B G'nin yapımcıları tarafından yapılmış. Ee, Krafton şirketi yanlış hatırlamıyorsam onun tarafından yapılmış. Ve ultra gerçekçi bir oyun olarak ve e, Sims'e büyük bir rakip adıyla e, hep haberleri, reklamları, bilmem neleri yapıldı. Ben de biraz araştırdım konuyla ilgili e, ve oyunu oynayanların yazdıklarına, yaptığı videolara, bilmem nelere baktığımda da e, genel olarak söyledikleri şey şu. Oyun tam olarak hazır değil. Oyunda çok fazla eksiklik var şu anlık. Zaten oyunun çıkış tarihi de net değil, belli değil. E, tam bir senesi de yok yani. Şu, şu senede çıkacak gibi de bir şeyleri yok. Sadece yayınlanan birkaç fragman var. Onlarda da ve hani playtest'te bulunan birkaç kişi var. Ee, onların da söyledikleri genel olarak şu. E, oyun tam olarak hazır bir oyun değil. Çünkü bebek e, ismi şu anda daha hani mesela bebek yapıyorsunuz, bebek doğuyor ama isim seçemiyorsunuz, isim yapamıyorsunuz. E, ya da işte bir hani acıkma, e, yorgunluk, e, tuvalet ihtiyacı gibi ihtiyaçların barları var ama çok acıksa da hani artık Sims'teki gibi kırmızıya ve sona hani gelse bile o açlığını hissetmiyor, belli etmiyor. E, bu tarz şeyler var. Ama e, zaten oyunun tam olarak hazır olmadığı belli. Ama oyunun beğenilen kısmı ve benim de en çok ilgimi çeken kısım karakter yaratma kısmı. Rujum şu arkadaki çantada kaldı. Onu alıp hemen geliyorum. Şu Avon'un bu ruju çok güzel ha. Bunu öneriyorum. Benim çok rengim olmasa da hafif kullandığımda güzel oluyor. Bu oyunla ilgili çoğu şeyin aslında e, hazır olmadığını en başta da söylediğim gibi onlar da çok fazla belirtiyor. Playtestlerde de zaten genelde create a sim diyeceğim. <laughs> Karakter yaratma, daha doğrusu karakter yaratma kısmına odaklanılmış. Ee, İlişkiler konusu da net olarak tamamlanmamış. Çoğu şey tamamlanmamış bir oyun aslında. Ama ilgimizi çeken şey çok gerçekçiliği. Ama benim aklıma takılan diğer bir konu da herkesin bilgisayarı bu oyunu kaldıracak kadar iyi değil. Ee, çok iyi grafiklerde yapıp aslında kötü bir oyunda olabilir. Çünkü çok fazla öyle örneği var. Mesela en yakın zamanda bakın Counter Strike iki. Ee, Counter Strike birin ne kadar çok sabit bir kitlesi, iyi bir oyuncusu bilmem nesi de olsa da Counter Strike ikide e, çoğunluğu grafik düzenlemesi olduğu için oyunu çoğu oyuncu oynayamıyor. Her ne kadar sevse de, her ne kadar uzun süredir oynayan bir çevre olsa da grafik e, yükseltmesinden dolayı çok fazla oyuncu oynayamıyor. Hani benim bilgisayarım ortalamanın biraz üstünde bir bilgisayar ama onda bile ben hani hissediyorsam o sıkıntıyı, bahsettiğimiz oyun da aslında çok düşününce geniş bir oyun. Çünkü karakterimize çok fazla uğraşacağız, karakterimizi çok fazla yapacağız. Ee, evimize çok fazla uğraşacağız. Mesela evimize çok fazla eşya da koyabiliriz. Hani belki çok az eşya da koyabiliriz ama çok fazla <laughs> eşya da koyabiliriz. Bunların hepsi bir ne denir? Render. <laughs> Bunlar çok fazla bilgisayarı yoracak şeyler. Yani bu konuda nasıl olacağını bilmiyorum. Ama şu anda gördüğüm kadarıyla grafikler olarak, oynayış olarak e, şu anda çok güzel duruyor. Benim de gerçekten merak ettiğim ve gerçekten almayı istediğim bir oyun. Eğer gerçekten <laughs> düzgün bir Türkiye fiyatlandırılması yapılırsa o ayrı konu. Ama bu detayı da unutmamak lazım. Ama Türkiye fiyatlandırması konusunda çok büyük bir problem olacağını düşünmüyorum. Çünkü P U B G Türkiye'de çok fazla oynanan bir oyun. Hatta sanırım bu hafta sonu e, mı? Yok, yok haftaya ve <laughs> yani sizin bu hafta izleyeceğiniz videoyu yani beşinde yükleyeceğim için bu hafta sonu diyorum. P U B G ile ilgili bir dünya kupası yapılıyor. Ee, bu yüzden Türkiye ile ilgili de onu düşünerek yapılmış, yapılacak bir fiyatlandırma olacağını düşünüyorum. Ee, aslında oyunu merakla bekliyorum. Oynamayı düşünüyorum. Videosunu çekmeyi istiyorum. Ee, ama bir fragmanda çok güzel grafik gördük diye oyunun da çok güzel olacağını düşünmüyorum. <laughs> Örneğin mesela Sims dördün grafikleri de çok iyi olabilir. Ee, ama ben kendi açımdan Sims iki ve üçü daha çok seviyorum. Yani konu sadece grafik değil, anlatılmak istenen, yapılmak istenen bence. Ve konuyu da çok fazla uzattım. Videomuz bu kadardı. Makyajı da videoyu da çok hızlı ve seri bir şekilde durmadan konuşarak yaptım. Gerçekten helal olsun ya. <laughs> O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Aşağıdan bıraktığım linkleri inceleyerek The Sims'i nasıl indirebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram ve YouTube'da çok fazla aktifim. Arada bir de Twitch'ten yayınlar açıyorum ama o hani belli olmuyor. Onu Instagram'da paylaşıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın. Bay bay.